Dünya zombiler tarafından ele geçirilmişti. Kahramanımız bir yere sığınıp bilgisayar bulmuştu. Ama zombiler camı kırmaya çalıştı. Birisi camı kırarken kırıldı. Öyle pis şaştı ki korkudan kalbi durabilirdi. O an yerinin öyle pis fırladı ki kahramanımız hemen hemen silahını dışarı bak baktırması için çıkarmıştı. Öyle tehlikeliydi ki dışarısı. O tehlikeden haberi yoktu. Silahını çıkartıp iki el ateş etti. O an Apple zombisi ölmüştü. Yerde elma vardı. Yanında birazcık ip vardı. Çok korkuyordu. Elini kaptırabilirdi. Ama o an aklına çok iyi bir fikir geldi. Elini, elini dışarı sarktırdı. Üste çıkmaya çalıştı. İlk denemede çıkamadı. Ondan sonra şöyle çıktı ve el, elma fırlattı ipe. İpi şöyle yapıp Elma patladı. O an çok sinirlenmişti. Sonra bir tane dev zombi geldi. Elini çıkardı dışarı. Yemek için geçirdi kafasını. O an korku çıkılı düşününden korkudan kolu bıçağı saklandı. Ve o an anladı ki o zombilerin kralıydı. Hemen silah düştü. Öyle korkmuştu ki rüzgar silah düşüyor, düşürmeye bile başladı korkudan. Zombi gelirse diye kafasını eğerek dışarı eğer geçe geçirse ölebilirdi, öyle düşünüyor. Ama öyle sertti ki kahramanımız ona bakınca zombi onu yemeye çalıştı. O an ısırık kaldı. Ama yanında özel bir ilaç vardı. Bilincini kaybetmeden onu kendisine enjekte etmesi lazımdı. Kahraman, kahramanımız da bir tane daha oldu. Zombi kralı çok sinirliydi. Kendisine enjekte etti. O ilacı enjekte etti. Elini içeri soktu. Eline hemen bıçağı geçirdi. Acıdan adamın kafasına yumruk bile atabildi. Böyle kalmıştı. Kısa bir süre sonra kalabilirdi. Ve sesi de aynen böyleydi.
Demir kırmaya çalışırken kolunu da kırabilirdi. Kıyafetin bir kısmı yırtıktı. Kolunu kırdı. İşe girdi. Ama o kadar da kolay olmadı. Kahraman, kahramanımız sırtına bıçak geçirerek hayatına son vermedi maalesef. Kolunu çıkartıp kahramanımıza vurdu. Zombi oradan kaçmak için kırık vücuduyla kaçmaya çalıştı. Tam öldüğü anda kahramanımız kıçına onu iyileştiren yeni bu kral zombi öldü. Ama kolay kolay da ölmez. Çünkü kral zombi şöyle bir şey var. Ve kahramanımız bunu hiç bilmiyordu. Kendisini istediği zaman iyileştirebilir. Ölümden döndü. Klavye yiyen o kısımda kahramanımız çok sert klavyeyle tam vuracakken onu bir şey patlattı. Öyle kötü ölmüştü ki o acıyı asla unutamazdı. Klavye monitör duvara bağlıydı. O anda ceset orada kaldı. Ve sonra yer onu yuttu. Kral zombi Kara zombi hayran canlı. O an canlanmıştı ama. Gözü kör olsa bile hayran görebiliyordu. Aslında ilk gözü kör olmuştu. İki gözlü bir sonraki gözü ortaya çıktı. İntikamını almıştı. Bunun için çok mutluydu. O an bir tane jip zombiye çarptı. Zombi engellese bile araba kendi gazıyla uçtu. Zombi ikiye ayrılmıştı. Ama kendisini yine iyileştirebilirdi. İçinden iki tane Orka Ok Okoi askerleri çıktı. Başka bir konsolosluk, belki belki bir bölge bile olabilir. Bir şey yapmaya çalışırken bir şey onu o bilinmeyen bir madde sayesinde ölebildi. Hayatına son verdi. Ve bir çubukla beraber öldü. Bu kısımda cesetler bazen yok olabiliyor. Ve o an ona da geldi. Arkadaşı bağırdı. Bağırdı ama ses duyamadı. İçeriye bakınca hiçbir şey bulamadı. Ölüm onu almıştı. Diğer arkadaşı da korkuyordu. O şey ne yapabilirdi?
Robux.
Bir kor askeri inmişti. Yerde bir silah bulup almıştı. O anda yanmış, çirkin yüzlü bir zombi vardı arkasında. Zombi dönüşüm anı pek korkutucuydu. Korkutucu bir anda. İlk önce arabaya uzandı. Bu zombi elementi ve diğer şeyleri kontrol edebilir. Yemese bile insanlara parçalayabilir. Çok güçlü. Kral zombiden bile. Adam onu görünce çok korktu. Zombi onu ezmeye çalıştı. Adamın kolu yağıktı. Onu ısıramıyordu. Yanmıştı. Onu bazı kişiler yaktı. Ölü taklit yaptı. Sonunda ölüp yine zombiye dönüştü. Dik dik bakıyordu. Çünkü istediği de her şeyi dile getirebiliyordu. Mesela kafasına bir bıçak düşse, düşündüyse, mesela önüne bir bıçak düşsün, sonra yaralansın. Öyle oluyordu. Adam bu durumdan çok korktu. Ayağa kalkamıyordu. Mesela arkasından bir mızrak çıksın ve kafasını yaslasın
Stop asking the A I.
dese zaman durup adamın kafasını yaslıyor. Ve böylece ölmesine sağlıyor. Ama bunu birçok kez yapıyor. Adam istese etrafını bile yasladı. Son o an zombi sevinçten çıldırmıştı. Ve bu hikayenin başka bir bölümünde hoşçakalın.